Herkese selam canlar. Timsah gözünden Roblox serisine hoş geldiniz. Ben Enes. Bugün sizlerle birlikte Mad City oynuyoruz. Evet, biliyorsunuz Tower of Hell videosu çekmiştik Koray'la. Teşekkür ederiz. 17 like geldi. Onu çekeceğiz, merak etmeyin, yarışacağız. Küçük bir sıkıntılar falan oldu. Onları çözmeye çalışıyoruz. Şu an gördüğünüz gibi Mad City oynuyoruz. 99 rank ve 100 rank olmaya 900 XP kalmış. Evet, Mad City'yi bilmeyenler için şöyle küçük bir bilgi verirsek prison olabiliyoruz, polis olabiliyoruz, bir de hero olabiliyoruz. Ben hep prison oluyorum. Para ve XP kasacaksak bence prison olmak çok mantıklı. Çünkü bir sürü soyacak yer var. Sizlerle de sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, şu uçak 6, gemi 7, bir de 8'de tren. 8 ya da 7 tane soyacak yer var. Çok iyi para geliyor. Tabi VIP'niz varsa daha da güzel. 2 katı XP'niz var da güzel. O zaman şöyle videomuzun asıl amacına geçelim. Ben Mad City çok oynadığım için bir sürü eşyalarım var. Mesela şöyle bir aracım var. Hediyeden çıkıyor. Şu an alamayacağım ama. Ama göstereyim size. Böyle şu an oyunun en pahalı uçağı bu. Tam tamına 6 milyon. Çok pahalı bilirim. Daha sonra Buzzard var. Bunu genellikle Koray varken kullanıyorum. Çünkü Koray'la daha iyi. Ama ne oluyor? 6 milyonluk tek kişi olduğu için Koray'ı yalnız bırakmak istemediğim için bu Buzzard'ı da kullanıyorum. Güzel. Bu da 1 milyon TL roket atıyor. Sıradaki aracımız Light Bike. Bu 5 milyon. Çok hızlı. Tekerleği falan da yok. Hemen takipçi geldi, bizi buldu. Hoş geldin. Bunun tekerleği böyle sıktığımızda gözüküyor ama tekerleği falan patlamadığı için yani en sevdiğim araç bu. Bir anda kalkıyor elektrikli. En sonunda jet ski, o da sadece suda falan kaldığımız zaman. Çünkü suda kaldığımızda yürümek falan istemiyorum öyle. Yarım saat yüzmek falan istemiyorum. Araçlar da çıkartılmıyor. O zaman şöyle 9 XP kaldı. Şöyle bir 1000 XP yapalım. Nereleri açık mesela? Şu an bir yer açık değil ama şurada bir gemi var ama. Şu an o yeni geldi. O zaman şöyle uçağımızı çıkartıp en pahalı onu soymaya gidelim. Evet, şu an gemiye geldik. Adam direkt bukla soyuyor. Şöyle biz de şöyle köşeden alalım. Bende de var da adamla aynı deseni kullanıyoruz. Böyle çok az alıyorum çünkü zaten para çok vermiyor. Bir de biraz yavaş. O yüzden şöyle satma yerimiz değil burası. 2 tane var.
Birisi ta öte mahallede. Şu an şurası soyuluyor. O zaman şöyle bir gidelim. Villainous. Şöyle yeşilli bir adam olduk. Evet, direkt geldik şu uçarak, adamlar da soyuyor. İçeride tıkır tıkır sesler geliyor. Oyunun sesini de bir tık açtım ki duyalım. Burada alarm falan da çalıyor. Adam gitti mi, ne oldu? Buradan 4000 alıyoruz. İyi para. Evet, 4000'imizi aldık. Galiba 300 XP falan veriyor. Gemi de 150 veriyor. Gemi biraz az diyecektim. Tam zamanda kapanmış. Şöyle direkt uçarak gidelim. Evet, parayı bırakmaya geldik. Şöyle 300 XP verdi. 100 level olmamıza 488 XP kaldı. Şu an tabi açılacak bir yer yok. Size de taktik olarak şöyle bir şey önerebilirim. Hiçbir yer açık değilse uçağınızı ya da arabanızı çıkartın. Binin. Daha sonra tam şu trenin olduğu hizada şöyle biraz gidin. Şu alçalın. Tabi arabanız varsa şu yoldan gidin. Daha sonra şuradan dönün. Araba olarak söylüyorum. Şuradan gidip şurada bir tane havalimanı var. Uçarak zaten direkt binaların üstünden böyle gidebiliriz. Evet, havalimanımız da böyle bir şey. Burada paramız yoksa yaparız. Paramız yoksa para kasabiliriz. Burada da bir sürü uçak var. Benim taktiğim şöyle bir tane şuraya bir tane uçak çıkartıyorum. Ya da varsa çıkarabilirsiniz. Burada biz 15-15 patlata patlata veriyor. Şöyle bir deneyelim isterseniz. Şöyle hepsini tutturursak gördüğünüz gibi sol altta 15 XP verdi. Böyle böyle biraz yavaş ama gene XP olduğu için. Ben şöyle bir yer açılana kadar böyle hepsine sırayla vuracağım. Bakalım bir yer açıldığında devam edelim. Evet canlar, şu an gördüğünüz gibi 98 XP kaldı. Çok az kaldı. 100 olacağız. Şöyle birkaç tane daha patlattıktan sonra 100 olacağız. Şu an çok heyecanlıyım. 83. Şöyle şunu da indirelim. Warhol burada 4 milyon. Daha sonra benim aldığım burada 6 milyon. Şunu da bir patlatalım. 53 XP kalıyor. Bu da Cobra'ydı. Değişti. Bu daha güzel oldu. 38 XP. Çok az kaldı. Bunu da patlatıyoruz. 23. Benim uçağımı da şöyle bir patlatalım. 8 XP. Evet canlar, umarım 100 level herkes olur. Çünkü 100 level olmak zor bir şey değil. Ama şurada bir yer açıldı. Şunu da bir soyalım mı? Son olarak zaten 100 level olacağız. Tren de açıldı. Mad City'de 100 level olmak kolay da değil, zor da değil ama orta böyle. Kolay olması için şöyle size 2 kat XP için Robux'unuz varsa artı var şurada paranın yanında, tıklayın. Burada 2 kat XP burada alabilirsiniz. Daha hızlı kasarsınız. Şöyle trene gidelim. Ben burada genellikle altın varsa altın alıyorum ya da kırmızı varsa kırmızı alıyorum. Hiçbir şey yoksa da bir tane para alıyorum buradan. Hemen gidiyorum. Şöyle şunu soyup şöyle Hemen şuradan inelim. İnmedik, düştük. Şöyle diskoyu da bir soyalım. Evet, diskonun arka kapısından girdim. Arka değil de şu kapıdan giriliyordu herkes. Mesela herkes oradan giriyor ama ben soldaki kapıdan girdim. Şöyle. Direkt buradan giriyorum. Hiç açmıyorum. Size de bu taktiği söylemiş olduk. Bir parada neredeyse 1 milyona yakın. Ben tank alacağım. Göstermiştik zaten. Tankta 4 milyon. Yani az mı? Az değil. Çok mu? Çok da değil ama tank yani. Bir vuruyorsun 80 falan vuruyor ama kötü değil. İyi, çok iyi. Şöyle. Şöyle. Hepsini bir 6000 alalım. Daha sonra yola koyulalım. Evet canlar, gene hepsini aldık. Bizim adamlar da soyguna geldi. Şu an zaten tıs tıs sesleri duyuyorsunuz. Öyle kapı açılıyor da ben direkt videoyu uzatmamak amaçlı direkt böyle girdim. Açalım. 100 rankımıza saniyeleri kala kala. Şöyle mekanımıza doğru gidelim. Evet, mekanımız gözümüzün önünde. Şöyle biraz hızlı hızlı, daha sonra yavaş yavaş. Çok uğraştık. Ve 100 rankımızı alıyoruz. Şöyle. Archer'im. Archangel gel. Şöyle bir bakalım sizlerle birlikte. Şöyle şunu da şey yapalım. Şöyle yıldız alalım. Bu zardı çıkartalım. Şöyle bakalım iyi mi? Değmiş mi? Vay, ekranı çok büyükmüş. Güzel. İp de atıyor. En sevdiğim şeylerden biri. Arkadaşlarımızı alabiliyoruz. Şöyle. Direkt bakalım, adamın taktiği işe yaramadı ama. Şöyle biz bunu bir modifiye edelim. Bakalım güzel olacak mı? Evet, modifiye yerine geldik. Şöyle aşağı inelim. Şöyle skin, bir de cam rengi miydi o? Vallahi cam rengi. Cam yok ki. Şöyle hangisini seçsek, bu değil tabii ki de. Ben uçanlarda sarıyı kullandığım için takıyorum. Başka bir şey yok mu? Şöyle bir takayım da bakalım. Nerede? Hiçbir yerde gözükmüyor. Şöyle evet aldık. İnşallah bu bug'da mıdır? Çok uzak gösteriyor. Şöyle bir inelim. Tekrar bir binelim. İnebiliyorsak. Ne oluyor? Biz şunu bir tekrar çıkartalım, yoksa olmayacak. Bakalım. Açısı böyleymiş. Biraz açısı kötü ama. Size de bunu göstermiş olduk. Hiç kolay değildi. Bayağı 3 saattir uğraşıyorum 100 level olmak için. Bir emek için like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Oh, artık Koray'da bunu kullanırız.
O zaman video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve hala abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın canlar. Seviliyorsunuz, cansınız. Bu arada şöyle hediyeyi de göstereyim son olarak. Merak edenler için. Şöyle şuradan direkt uçarak bir tane attı böyle. Uçak atıyor. Uçak geldi mi? Uçak atıyor böyle. Hediye atıyor. Çok biraz saçma ama. Nereye attı? Oraya attı. Havada kapabilir miyiz? Kapamadık. Heh. Size de gösterelim. Burada her açışta bir sürü desenler var. Şöyle kriminalken bir soygun yaptığımızda 15 puan. Polisken tutukladığımızda bu anlamıyorum ama 10 puan geliyor. Şöyle görüyorsunuz. Şunların ikisi, bir de şu araba var %2'lik. Onu Koray çıkardı. Ona da teşekkür edelim. Onun sayesinde çıkardık. Evet, size de hediye göstermiş olduk. O zaman görüşürüz. Bay bay.
Horizon, turn us to thousands, and we'll grow in number, fueled by.